Duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşması, kurban kesilmesi ve teknelerin temsili olarak göle açılması, kapanış. Şimdi sizleri Beyşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Müdürüm ve protokolümüzün değerli üyeleri
Konya ilimiz çok geniş bir coğrafya. Yüzölçümü Türkiye'nin en büyük ili. Dolayısıyla bu geniş coğrafya içerisinde 176 göl, gölet ve barajımız var. Tabi bu yönüyle de Beyşehir Gölümüz de Türkiye'mizin en büyük tatlı su gölü. Gölümüzde 10 farklı balık türünde ticari avcılık yapılıyor. Yine gölümüzde endemik türler de mevcut. 2025 yılı içerisinde Beyşehir Gölümüzde 547 ticari teknemize destekleme ödemesi gerçekleştirdik. Yine sadece ticari avcılık da değil, ayrıca ilimizde 24 farklı tesiste alabalık üretimi de gerçekleşiyor. Bu yönüyle baktığımız zaman sadece Konya ilimiz yüz ölçümü itibariyle Türkiye'nin en büyük ili, doğrudur. Tarım arazisi olarak da Türkiye'nin en büyük ili. Bitkisel üretimde zaten lokomotif bir iliz. Yine hayvancılıkta da büyükbaş, küçükbaş hayvancılık, yine kanatlı hayvancılıkta en önde olan iliz. Yine yerli ve milli tohum üretiminde, tarımsal sanayide ve tarım makineler üretiminde de en önde iliz. Sadece bu yönüyle değil, bugün de gördüğümüz gibi su ürünlerinde de çok önemli bir konumda olan bir iliz. Dolayısıyla 176 farklı göl, gölet ve barajımız olduğu gibi 24 farklı noktada da alabalık üretim tesislerimiz mevcut. Bu yönüyle de Konya'mız su ürünlerinde de önemli bir konumda. Biz özellikle göllerimizdeki balık popülasyonunun korunması için Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüz koordinasyonunda farklı etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Tabii göletlerimizdeki balık popülasyonunu korumak için balıklandırma programlarımız var. Biz 2023 ve 24 yılları içerisinde Beyşehir Gölümüzde 2 yıl içerisinde toplam 3 milyon 250 bin civarında alabalık sazan yavrusunu gölümüze, Beyşehir Gölümüze bırakmış olduk. Bu çalışma bu yılda devam edecek. Önümüzdeki yıllarda da artarak devam edecek inşallah. Balıkçılığımızın sürdürülebilir ve kaynaklarımızın gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılabilmesi için kurallara elbette uyulması gerekir. Kurallardan en önemlisi uygun av araçları, balık boylarına dikkat edilmesi, yine göl zeminindeki hayalet ağların göl zemininde bırakılmaması gibi değişik kurallara uymamız gerekiyor. Yine en önemli konulardan bir tanesi de balık avlanma zamanı ve avlanma yerleri. Bu yasada harfiyen uyulması gerekiyor. Kaynaklarımızın gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde bırakılabilmesi için bu kurallara harfiyen uymamız gerekiyor.
Bu vesileyle 15 Mart ile 15 Haziran tarihleri arası bizim için avlanma yasaklarının olduğu dönem. Bu dönemde de balıklarımızın bir kez de olsa, yılda bir kez de olsa üremelerine imkan sağlamamız gerekiyor. Çünkü popülasyonun dengelenmesi için. Ayrıca türlerine göre balık boylarına da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Her balığın bir avlanma boyutu var. Dolayısıyla buna da dikkat edilmesi gerekir. Canlı yaşamın ve suyun kalitesinin artırılması için değişik önlemler tabii uyguluyoruz demiştik bakanlık olarak. Bunlardan bir tanesi de göletlerimizin temizlenmesi, yani hayalet ağlardan temizlenmesi. Hayalet ağlardan temizlenmediği takdirde sürekli bu hayalet ağlar göl zemininde potansiyel bir avlanma gerçekleştiriyor. Yine göl zemini kirletiyor. Dolayısıyla bakanlığımız tarafından uygulanan sucul biyolojik çeşitliliğinin korunması ve geliştirilmesi projesi kapsamında da Beyşehir Gölümüzde her yıl düzenli olarak dip temizliği, hayalet ağ temizliğini yapıyoruz. Bugün de sergilediğimiz gibi birçok ele geçirdiğimiz hayalet ağları ve dip temizliğini de yapmış olduk. Her sene düzenli olarak biz yaklaşık 5000 hektarlık bir alanda dip temizlik faaliyetini yürütüyoruz. Bu sene de bu çalışmalarımız gerçekleştirmiş oluyoruz. Bizler de her zaman söylediğimiz gibi canlıyı koru, suyu koru ve geleceğini koru mottosuyla bugün açılışını gerçekleştireceğimiz av sezonunun tüm Beyşehirli üreticilerimize, avcılarımıza ve tüm şehrimize hayırlı ve bereketli olmasını diliyor. Hepinize.
Malumunuz Beyşehir Gölü yalnızca ilçemizin değil, ülkemizin de en kıymetli doğal varlıklarından biridir. Yüzyıllardır bu göl doğasıyla, bereketiyle, sağladığı geçim kaynaklarıyla bölgemize hayat vermiş, kültürümüzün önemli bir parçası olmuştur. Hepimiz biliyoruz ki son yıllarda yaşanan iklimsel değişiklikler ve çevresel etkiler gölümüzde de ciddi sıkıntılara yol açmıştır. Bunu biliyoruz ve bu gerçekliği de görmezden gelemeyiz. Ancak burada asıl mesele içinde bulunduğumuz tabloya karamsarlıkla değil, birlikte çözüm üretme düşüncesiyle yaklaşmaktır. Bugünkü program bu çabanın bir örneğidir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle yürütülen Sucul Biyolojik Çeşitliliğin Korunması ve Geliştirilmesi Projesi, bu kapsamda düzenlenen bu farkındalık etkinliği hem hayalet av araçlarına karşı bir mücadeleyi hem de doğaya duyduğumuz ortak sorumluluğu yansıtmaktadır. Beyşehir Belediyesi olarak bizler de gölümüzün yeniden hayat bulması ve gelecek nesillere sağlıklı haliyle aktarılması adına üzerimize düşen ne varsa kararlılıkla yapmaya hazırız ve yapıyoruz.
Avcı arkadaşlarımızın av yasağı olduğu dönemde yasaklara uyarak göstermiş oldukları hassasiyetten ötürü tüm balıkçı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözlerimi tamamlarken yeni av sezonuna vira bismillah diyerek göle açılacak tüm balıkçı kardeşlerimize ve tüm bölge halkına Allah'tan hayırlı, bereketli, kazasız, bol kazançlı bir sezon geçirmesini temenni ediyorum.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın destekleriyle yürütülen sucul biyolojik çeşitliliğin korunması ve geliştirilmesi projesi kapsamında hayalet av araçları farkındalık etkinliği ve su ürünleri av sezonu açılış töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamlı ve çevreye duyarlı etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Vira Bismillah diyerek açtığımız yeni av sezonunun tüm balıkçılarımıza bol, bereketli ve kazasız bir yıl getirmesini diliyorum. Beyşehir Gölümüz sadece Konya'mız için değil, Türkiye genelinde hem biyolojik çeşitliliği ile hem de ekonomik potansiyeliyle öne çıkan çok kıymetli bir doğal hazinedir. Bu gölün korunması, verimli kullanılması ve gelecek nesillere aktarılması hepimizin ortak sorumluluğudur. Bugün burada sadece bir sezonu değil, aynı zamanda bilinçli avcılığı, doğa dostu üretimi ve sürdürülebilir su ürünleri yönetimini de başlatmış oluyoruz. Özellikle hayalet ağ gibi çevreye ve canlılara büyük zarar veren atıkların temizlenmesi yönünde gösterilen çaba, çevresel duyarlılık açısından son derece önemlidir. Bu farkındalığın yaygınlaştırılmasında emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Balıkçılık sektöründe üretim kadar çevreye saygılı, bilinçli ve sürdürülebilir yöntemlerle çalışmanın artık bir zorunluluk olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu noktada hem kamu kurumlarının yönlendirici politikaları hem de vatandaşlarımızın hassasiyetleri belirleyici bir rol oynamaktadır. Bu vesileyle başta Tarım ve Orman Bakanlığımıza, İl Tarım Müdürlüğümüze, İlçe Tarım Müdürlüğümüze, projede emeği geçen tüm paydaşlara, kıymetli balıkçılarımıza ve burada bulunan katılımcılara içtenlikle teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Tüm din kardeşlerimize, tüm balıkçılarımıza bol, bereketli kazançlar ihsan eyle. Sezonumuzun hayırlara vesile olmasını cümlemize ikram eyle, lütfeyle.
Ama bunlar eskiden kalan abi.
Ya vallahi bir şey söylemeyince.